YouTube Kedi Tavernası'na hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pek sevgili chatle beraber tavernada günlerimize devam ediyoruz. İçeceklerimiz de hazır. Biraz daha içecek yapalım. O kötü çıktı. Hop. Ale dükkana gelen <laughs> sonra gel gel. Gel efendim. Ee, bir çorba, bir sosisli, bir de bira. Bir tane çorba. Kema geldi. Hoş geldin Kema. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Hayat nasıl geçiyor? Biraz daha iyi canım, sen ne yapıyorsun? Dükkan açtık ya, ne yapak ya? Dükkan, dükkan, dükkanı bugün dolandırılmaktan kurtardık. <laughs> Öyle. Sen ne yapıyorsun? Hop. Ha, geldi biri içmeye geldi. Meyhanemde senin gibi değerli bir kişi ayarlamak hoştu. Boş alan yok. Hop. Hop. Ya yanlış doldurduk. Ver. Hop. Bir bira, iki sosisli.
Teşekkür ederim Kemal'cim. Hop. Tamam canım. Teşekkür ederim. Geldiğin için, yalnız bırakmadığın için çok teşekkür ederim. Hop. Bardaklar doldu. Bir tane, iki tane çorba. Ee, oh, bu peri işimize yarayacak. Bir bira daha. Hı. Uzun bir yoldan geldim. Meyhanenizi gördüm. Susuzluktan ölüyorum ve e, tek isteğim bir soğuk su. Verelim. Konuşmak.
Hop. Tamam. Yıka. Hop. Bir tane de bundan. Ee, bir tane bundan. Hop. Böyle bir toplayalım. Hop temiz, tamam. Şimdi taverne yeni bir seviye al. Alalım hemen. Ee, gelişim. dört yüz. Oh, dört yüz elli. Paramız yok. Evet. iki bira, üç bira, bir şey. üç, bir çorba. Hop. Hop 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 hop. Ya hop. Çıldıracağım. Hop at. İki tane bundan. Bu abi su istedi. Ben bu abi su nasıl vereceğim? Su yok ki. Su dediği şey çorba mı? Çorba vereyim mi? Hop hop hop. O, Oğulcan abi hoş geldin. Teşekkür ederim takibin için. Hop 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 hop. Merhaba merhaba. Hop. Şöyle temizlik yapsın.
İki tane çorba. Eyvah, bir tane çorbamız kaldı. Bey, sen şunu bir al. Hop. Şimdi çorba için ne gerekiyor? Meyve su. Hop. Ee, meyveyi nereden alıyorduk? Meyve, meyve. Sebzeler burada. Sebzeler nereden? Ee, yangın söndü. Çok güzel. Oğuzhan abi geldi. Hoş geldin abi. Hop. <laughs> Hancı'dan bira istiyoruz ama hancı çorba daha yapamadı. Çorba yapmam lazım. Bir saniye. Hop. Ee, Aylaklık yapmasın. Ee, evet, sebzemiz var. Sebzeleri nereden koyduk buna? Sebzeler, sebzeler. Sebzeler, sebzeler. Ateşini koyalım dur önce. Aa, her şey karıştı, her şey karıştı. İmdat. Hit. Hit. Burada tamam ha. Hop hop. Good, tamam. Hadi başlayalım. Bir, iki. Olcan abi çok güzel hanımefendisin.
Lan havucu nasıl dik dur. <laughs> Oğulcan abi var ya taş gibiydi. <laughs> Onu da bilmiyorum kanka. Onu nasıl dik düşürdüm ben de anlamadım. Buna da su bitti. Abi dur girme abi dur. Temizlik nedeniyle kapalı. Gezgine suyu böyle mi vereceğim anlamadım. Aa, hakikaten böyle su istemiş adam ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor? İmdat. Merhaba, hoş geldin. Kaynak kalmadı. Hmm. Hop. Tam da üç tane ayırmıştım ha. Şöyle. Şimdi on tane bundan. on tane bundan. yirmi tane bundan. Tamam. Ben aslında dedi ilk adımımdır. Hemen gelmem lazım. Haklı.
Haklı. Geldiniz. Üçlü, üçlü masanın boşalmasını bekliyorum. Üçünüz de geldiniz. Oğulcan abi şöyle şov dükkanda. Tan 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 tan. Adamlar çok geç kalktı. O yüzden yetişemedim ya. Nasıl kaynak bulunamadı lan? Aa, su yok. Tövbe estağfurullah. Kendine yürüyeni de ilk defa görüyorum efendim. Sus sen yemeğini yap, elinin hamuruyla erkek işine karışma. Elimin hamuruyla neler neler yapıyorum ben. Ben tembellik yapma, çalış. Besledik seni. Bulaşıklar bekliyor. İşçi de aldım, bulaşıkları yıkıyor. Geçen, geçen Kema'da gördüm. Kema buraya çıktı. Ben de çık çıkmayı düşünüyorum şimdi. Burada, burada şu cüceyi buldu çünkü Kema. Biri geldi. Ben şimdi cüce. Kema'dan gördüm. Valla. Kema, Kema çok dikkatli bir insan. Kirara, envanter, mobilya. Aa, bize bir tane daha bundan varmış. Şöyle bir tane daha şöyle koyayım. Oğulcan abi hemen sana... Ne oldu teyzeciğim? Al.
Bunu da yıka. Ondan sonra istediğin kadar gidip yatabilirsin. Ee, Haribo olur. Haribo ne oluyor? Eyvah. Haribo gitti. Oh, dükkanın, dükkanı, yeni dükkan. Oo, mangal yeri açıldı dükkanda. Oo. Yeni ürünler sipariş etmem gerekiyor. Aynen öyle. Ateşi yak, et satın al. beş tane et satın al diyor. beş tane et aldık. Gece iki oldu, kapattık. Dükkan kapalı. Bir saniye. Oyuna güncelleme gelince şey değişmiş. Kedi taver nasıl? Yeni, aa yeni şeyler gelmiş. Aa, eski şeyler gitmiş. Kedi ne sever? Balık sever. Balık yapalım bari. Kalsın. Oo, ete bak. Ete gel ete. Kema, Kema mangal yak. Kema mangal yap. Kema yaktıysan mükemmel. Tamam. Etleri buraya koyacağız. Hı hı. <gasps> Eti dövme var. Aman. Çok iyi.
Hop. Of. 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 Sevgili YouTube, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Diğer bölümde et satacağız. Et.